Sizlerle birlikte e, futbol kart açılımı yapıyoruz ama bu bunu mobilden yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Bu test draft diyebiliriz.
Efe ben de gideceğim.
Açmıyoruz Emir. Açmıyoruz. Buradan şimdi bir tane açtım mesela. E, Neymar Junior ve Mbappe var.
E Mbappe.
Bunlardan birisini seçmem lazım.
E Mbappe.
Şunları şu üçünü de <laughs> seçebilirim ama e, ben hmm, ikisi de Paris'te. Ama Brezilya oyuncuları daha güzel olduğu için Mbappe'yi seçiyorum. <laughs> Kandırdım. Bugün Ronaldinho bekliyoruz. Ya da efsane. Bir tane efsane oyuncu. Xavi! Xavi! Of! İki tane çıktı. Xavi! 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 De Bruyne.
Bebeğim.
Atal. Guardiola. Bakalım. Bunlar güzel diye bu tarafa geçiyoruz. Minson. Gomez. Hmm, bunu seçtim. Emir abicim biraz oyun sesini kısar mısın?
Siz
Bunu açalım. Bakalım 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 bakalım. Çıkmadı. Paris'ten seçtim. Hakimi.
o gibi.
Draw Pogba Sanko.
Bugak baba bu. Efe bak Efe bu oynayacağım.
Pogba'yı alalım. En fazlalarına geçelim.
Efe sesini sana bir.
Yani hiçbirini bilmiyorum. Bunu biraz biliyorum.
Sesini sana bir. Sesini sana.
Alioski. Aa, aa Alioski şey artık Fenerbahçe'de. Ama ben Hakimi'yi seçtim. Bu iyi galiba. Ha, görünüş falan güzel. E, hadi bir efsane bekliyoruz be.
Efe kafadı.
Neymar, Salah. Salah'ı seçiyorum.
Ona dedi.
Gündoğan. Bu güzele benziyor. Bu da dediğim ama bu güzele benziyor. Kaç? beş yıldız doksan bir mi? altmış bir ha. Reklam geliyor. Ve geri döndüm. Reklam çıktığını durduruyorum. Ben az önce buradan mı seçmiştim, buradan mı? Buradan seçmemiştim galiba. Emir, iyi misin oğlum?
Yirmi.
Oh, Maldini! Maldini! İlkten!
Lütfen mi?
Pizzi.
Peki mi?
Oo, zannetti lan. Zannetti.
Efe ne diyor? Çok çok çok. Stop.
Bakıyoruz. Çıkmadı.
Bak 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 bak.
Bakıyoruz. Çıkmadı. Bir tane daha bakıyoruz. Hiç bilmiyorum. Bunu aldım. Rafa.
Hadi Ronaldinho ya da bir Maradona, Pele gibi şeyler istiyoruz. Adamlar bize za.
Git. Efe bak gitti suya.
Evet, Leon çıkarttı. Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Leon çıksa ben burada ters takla atarım. Atamıyorum normalde ama atarım. Mesut Özil çıktı. Emir Emir aşağı at, atma planı beni kurmasak. Ronaldo! Ay korona mı? Ne koronası lan? Ronaldo. Sü. Ne? Hiçbirini bilmiyorum, yine de bunu seçtim.
Tabii.
Bunu aldım. Yani rastgele bilmedik, çoğu bilmediğim zaten.
Ya. Aha.
Ooo, efsane. Aa, Fenerbahçe oyuncusu. Dan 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 dan. Kim pembe? Dur. Aa, Fenerbahçe, Fenerbahçe'yi alıyorum. Aa şey İbra İbrahimovic ama ben Lewandowski.
Efe, ben burada kaldım. Ben burada kaldım.
Tamam, sen orada kal, çok iyi yerin. Kadromuzu kuralım. Şunu Oo, bunu buraya ekleyek. Wilson, senin alacağın bir yer burada var mı? Seni burada ezip geçerler mi? Tamam, sen git. Şimdi güzel oyuncular yok mu?
Efe, ben burada.
Burada yoktu da şeyde vardı.
Ben burada kaldım.
Şu.
Burada kaldım.
Tamam, sen orada kal. Çok iyi senin yerin aslında. Tamam, böyle galiba yetmiş üç.
Efe gidiyorum.
Aldık. Aa, Yaşin çok iyiymiş Yaşin.
Geldim Efe geldim.
Gelmeseydi keşke, çok bela oluyor maçımıza.
Gördün mü Efe?
Acaba reklam verirse kapatıyoruz.
Gördün mü?
Vermedi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. beş iki bir seçmiyorum. Atak seçelim. Atak hiç seç. Oho! Abi! Lan koltuktan düştüm. Koltuktan yuvarlandım yanlışlıkla heyecandan. Hadi Ronaldinho be. Hadi be. Efsane bir tane daha bekler miyim? Olmadı. Efsane. Modric.
Efe ben de tuttum.
Tamam, sen de düştün benimle. Ben ne yaparsam bu çocuk bunu yapıyor.
Efe bir daha kusalım mı?
Beni mi seçsem bunu seçtim.
Annesini tutalım mı Efe?
Tamam, düş. Aa, Messi! Messi!
Messi mi? Messi mi?
Evet Messi! Lewandowski! Aa, bu da efsane diye biliyorum. Hmm, dın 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 dın.
Efe saklatsana.
Marquinhos. De Bruyne.
Alexander Arnold. Ne bu? Oo, efsane! Pepe. Pepe çıktı.
Bebe tuttu mu Efe?
Hadi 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 hadi, hadi. Çıkmadı.
Ya da dedik.
Hadi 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 hadi. Sergio Ramos! Mbappe! Neymar! Benzema! Neymar! Fernando Ronaldinho sadece Fernandinho. Godwin. Hmm, Donnarumma! Roma! Kaleye bir Rumar lazım.
Yani bir yolmamı.
Donnarumma'yı oraya koysa. Eksi yedi yiyecek ama Donnarumma çok saçma. Oraya Donnarumma'yı oraya koymak bir manyakça. Aa, Premier Lig'e geçtik. Takımı Premier Lig'e. Muslera. M M M M deyip az önce bunu seçtik, bunu seçeceğiz. M dört beş bir. Ronaldinho! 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 Ay Ronaldinho! Adamım Ronaldinho! Aa, Ronaldinho! Bir anda Ronaldinho çıkarttım. Alexander. Ay yani Pele Pele. Pele çıkmaz. Muslera, Muslera gel kardeşim. Ay öyle bir sevindim ki. Ronaldinho. Bir tane daha Pele çıkıyormuş şimdi. Ne gülerim. Emir ne oluyor oğlum?
Dizi kıt.
Emir sakın tekmeye geçme. Koç! Koçum! Tekmeye geçme! Burada aslında neler oluyor?
Duydum.
Hmm, gel sen.
Hocam.
Fernandinho.
Ben.
Ronaldo! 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 Oha! Oha! Ronaldo!
Ne oldu be? Ne oldu? Ne oldu?
Ronaldo! Çok iyi. Çok iyi çıktı.
İyi değil mi?
Bak kesin en kötü şey çıkacak şimdi. O Mbappe, o Suarez. Suarez'imiz yoktu, alalım.
Bu eski galiba, eski. Bunu alıyoruz. Hadi bir tane daha patlatak mı be? Hadi bir tane daha patlatak mı be? Patlatıyorum lan. Hadi bakayım.
Dog.
Emir sen sus. Sen konuşma, sen bozuyorsun.
Dog.
Bir tane daha açıyoruz, hadi bakayım. Bunu seçtim.
Wow.
Abi nasıl çıktı?
Wow.
Ronaldinho. Oo Sanchez. İyi forvet mi?
Wow. Wow.
Ne oluyor oğlum? Emir sen iyice delileşmeye başladın.
Şimdi.
Iniesta. Iniesta'yı severim. Tatlı çocuk benim.
Kızlarım.
Galatasaray'dan biri çıktı. Alalım. Galatasaray Fenerbahçe'den sonra en sevdiğim takımlardan biri değildir. Nasıl bir şey lan? Erling Haaland.
Efe gitmiyorum.
Alice. Babacan mı?
Gitmiyorum Efe.
<laughs> Babacan sen gel. Tamam sen gitme, sen burada kal. Sen nereye gidebilirsin ki zaten?
Şuraya eve gideceğim.
Evdesin zaten. Evdeyiz şu an.
Şuraya Bana burada eve gideceğim.
A Ari... Gel kardeşim.
Eve gideceğim.
Tamam nereye, nereye gidiyor, gitmek istiyorsan gidebilirsin. Her şey e, bedava. Messi!
Ne mi?
İki tane aynı şeyden çıkıyor.
Efe, atlasana Emire.
Valencia, Valencia mı?
Ha bakalım Emire.
Messi. Almayacağım. Madem çıktın. Ha hacı! Bana tutunmayacaksın değil mi Emir? Tamam.
Geldim.
Oblak, ba Bali, Basi'yi seçtim. İbrahim Emir kafama çıktı kardeşim. Ronaldo, Ronaldo. Emir, iyi misin?
Ben ne dedim?
Ben pek, sen pek olmadığını anladık.
Uta, uta, dikmadım Efe.
Van Dijk. Neyse arkadaşlar bu kadar, görüşürüz, bay bay.